Merhaba arkadaşlar. Su yolu örneğiyle bir kağıt ipten çanta yapıyoruz. Bu çantamızı yapmak için öncelikle zincir çekmemiz gerekiyor. Ben size kendi çantamın ölçüsünü vereceğim şimdi. Ben 29 santim genişliğinde bir çanta yapıyorum şu an. Zincirinizi bir 4-5 santim daha fazla zincir çekerek 30-35 yani 34-35 santim zincir çekerek başlamanızı öneriyorum. Çünkü sık iğne yaptığımız zaman küçülecektir. İlk yapacağımız işlem zincirlerimizi çektikten sonra üzerine bir sıra sık iğne gitmek. Düz sık iğne yapıyoruz yani bir sıra. Daha sonra su yolu örneğimizle devam ediyoruz. Örneğimizin yapılışını size göstereyim. Üzerine ip alıyoruz. Biraz yaklaştırayım. Önce son battığımız yere batıp üzerinde tutuyoruz. Şu an 3 tane var. Tekrar ip alıyoruz ve bir önündekine batıyoruz. Aynı boyda çekiyoruz ve hepsini birden örüyoruz. Kapatma işlemi yapmıyoruz. Üzerine alıyoruz ve tekrar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Su yolu çok kolay bir örgü arkadaşlar. Çok da güzel duruyor. Mutlaka denemelisiniz. Örgümüz tamamen bu şekilde devam ediyor. Arkasında, önünde, her iki tarafında da aynı örgüyle, aynı teknikle devamlı örüyoruz. Bu şekilde olacak. Dönüşlerde 3 zincir çekerek dönüşleri yapıyoruz. Ve ben şimdi öteki parçamı örmüştüm. Onu göstereyim. Henüz ütü yapılmadı bunlara. Tüm parçalar bittikten sonra ütüsünü yapacağım arkadaşlar. Ona rağmen gördüğünüz gibi çok düzgün görünüyor. Ben toplam 14 sıra yaptım. Siz isterseniz daha küçük ve kare yapabilirsiniz. Tamamen isteğinize göre ayarlayabilirsiniz.
Bir yerine kurşun girmiş.
Arkadaşlar şimdi çantamızın yan kısımlarını örmeye başlayacağız.
Boş ver. Ben vermişim, o vermiş, o vermiş.
Bunun için
Boş ver. Girdim diyorum. Ne kadar
8 tane zincir çekelim.
Yok. Ama Allah sen.
Hep seni böyle seyirci olarak izlese, ondan böyle kutsi bir lezzet alsa.
1, 2,
Ne olur? Allah Allah, vazgeçmezsin. Vazgeçirme kendini. Yapış vazifene yapış. Vazifene. Zamanında yapılmayan vazifeler huzurundan çalacak.
8.
Düşme düşme.
Zincirimizi biraz şöyle çeviriyoruz.
Bu gafletin içerisinde öyle bir lezzet saklı ki o lezzeti bütün dünyanın insanları bir araya toplasa bütün beşeriyeti sana asla vermez.
Şuralarına batacağız arkadaşlar. Bir sıra sık iğne yapıyoruz.
O lezzet Allah.
Sonuncuyu söküp tekrar çekeceğim.
Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşlar böyle hangi videoyu internette nasıl görüntüsünü bize böyle yorumlara yazarak belirtirlerse biz o görüntüleri çok kullanıyoruz.
Biraz bol. Bol çekerseniz batmanız daha kolay olur. Evet. 1,
Onlara biraz daha fazla katılıyoruz. Çok memnun oluruz yani. O yüzden lütfen bol bol yorum yaparsanız çok iyi olur. Bize bu dersten nur iniyor. Nur paylaşmadan bitmez.
2,
Şu işi biri de paylaşsa biri de paylaşsa. O yüzden muhakkak böyle eşimiz dostumuzla bol bol paylaşalım.
3,
Onlara da vesile olalım inşallah.
4, 5, 6, 7, bu da sonuncu sık iğnemiz ve 8. Bakın zincirin o kısmına batmamız burada böyle düz bir çizgi oluşmasına sebep oldu. Şurayı görüyorsunuz. Böyle yaklaştırayım biraz. Burası çantanın kullandığımız üst kısmına gelecek. O yüzden muntazam olması önemli. 3 zincir çekelim. Dönelim. Üzerine bir ip alalım. Ve ilk boşluğumuza batalım. Çektiğimiz zincir boyunca uzatıyoruz. Üstüne ip alıyoruz ve bir sonrakine batıyoruz. Tekrar uzatıyoruz. Hepsini birden tek seferde çıkıyoruz. Üstüne ip alalım. Son battığımız yere bir daha batalım. Üstüne ip alalım ve bir öndekine batalım. Tek seferde çıkalım. İp alalım. Son battığımız yere batalım. İp alalım ve bir öne batalım. Evet, su yolumuzu bu şekil tamamlayalım. Satırı, sırayı. Böyle uzun uzun çektiğimiz için çok hızlı bitiyor arkadaşlar bu örgü. Sıkılanlar için güzel bir model olabilir.
Tabii kağıt ipi olduğu için biraz sert. Bu sonuncusu. O yüzden tek seferde çıkıyoruz. Bu kenarları ördüğümüz için çantamızın üç kenarına da dönecek kadar örelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu çantamıza bir sap çalışacağız. Su yolundan ben bu çantayı ördüm, tamamladım. Buna benzer böyle kare dikdörtgen formunda daha önce başka sık iğne ile yaptığım bir çanta vardı. Kanalımda mevcut. Dilerseniz eğer onu izleyebilirsiniz. Bunun ölçülerini vereyim size isterseniz şimdi. Eğer siz de yapmak isterseniz su yolunun tarifini de gene videonun ilerleyen dakikalarında paylaşacağım. 27 santim eni ve 23 santim yüksekliği var. Ben yan şeridini de gene su yoluyla ördüm. 5 santim de kalınlığı var çantamın arkadaşlar. İki parça ön ve arka olmak üzere aynı parçadan örüyoruz. Daha sonra kenarlarını ölçerek uzun şerit şeklinde su yolunu çalışıyoruz ve buraya dikiyoruz ya da örgü tığla birleştiriyoruz. Bunu tamamladıktan sonra şu bölümlerden tığ, iğne ile tutturmayı düşünüyorum. Ve fermuar çalışması yapacağım. Ama şimdi buraya şöyle bir askı, iki tane elle tutma askısı yapacağım arkadaşlar. Bunu beraber yapalım şimdi. Bunun için böyle bir kitaba ihtiyacımız var. Bu kitabın bana şu uzunluk ölçüsü lazım. 21,5-22 santim, 22 santim tam. Bu yeterli olacaktır. Böyle bir kitap bulmanız gerekiyor. Daha sonra askımızı yapmaya başlayalım. Hazır gibi oluyor arkadaşlar. Bunu mutlaka denemelisiniz. Böyle tutalım. Daha sonra kitabımıza dolaya dolaya askımızı hazırlamaya başlayalım. Saymamız lazım çünkü iki tane yapacağız. Bir ön bir yan arka tarafa aynı kalınlıkta olması için. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 20'de bir kontrol edelim. Yani iki kat olacağı için 20 yeterli olacaktır. 20 kat sardıktan sonra şöyle ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bir 10 santim falan bırakıp kesiyorum. Daha sonra başka bir ipi böyle altın içinden geçirerek şuraya bir düğüm atacağım. Açılmasın diye. Burayı bağlıyorum. Uç tarafını sıkacağım. Kitaptan çıkardım. Şimdi bu şekil iyice düzeltip bir tane de bu taraftan bağlayalım. Gene içinden geçirip ipi kaymasın diye, bunlar işimizi kolaylaştırmak için düğüm atıyorum. Kitaptan çıkarmadan da bu işlemi yapabilirsiniz. Daha kolay olacaktır aslında. Ben çıkarmış bulundum. Bu ipi daha önce bir şeyde kullanmıştım arkadaşlar. Söktüm, o yüzden biraz böyle şeyli, dalgalı duruyor. Ama emin olun hiçbir önemi yok. Çünkü şimdi üstünü dolayacağız bunun. Tamam. Şimdi ipimizi alıyoruz. Şu baştan şu kadar bırakmamız yeterli. İpimizi ortadan geçirelim. Bunu sıkılaştırmak için yapacağız. Şuraya bir düğüm atalım önce. Biraz ucunu bırakalım arkadaşlar. Açıyorum bir daha, şu kitabımızı çekeyim. Görüntümüzü etkilemesin. Şu kadar bırakıyorum. Buraya bir düğüm atıyorum. Sıkıca bir tane daha. Tamam, yeterli. Şimdi tüm uçlarıyla beraber bağladığımız yer burada. Bu da ipimiz. Şuradan arkadaşlar 2 santim kalması yeterli olur.
Şöyle saracağım, tersime geldi. Bu tarafa doğru saracağım. Evet, şimdi bağlamıştık biliyorsunuz. Bağladığımız için ipin fazla tarafını da bu saracağım yere doğru şöyle yaklaştırayım iyice. Buraya doğru böyle çevirdim. Şimdi üstüne sarıyorum. Sıkı sıkı. Hiç boşluk kalmayacak şekilde. Kağıt ip bu biliyorsunuz. Hani kopmayacak kadar çeke çeke saralım. Baştan 2 santim kadar bırakmıştık. Sonda da o kadar kalacak. Oraya kadar sarmaya devam ediyoruz. Dümdüz sargı arkadaşlar. Dümdüz. Sonuna kadar böyle gelebilirseniz bozmadan muazzam bir görüntü elde edeceksiniz. Elinizi gevşetmeyeceksiniz. Başka hiçbir zorluğu yok. Sadece çeviriyoruz gördüğünüz gibi. Evet, yarısı bitti. Bakın çok güzel oldu. Hazır gibi. Örgümüze bir de farklı bir doku katıyor. Hani hep aynı su yolu su yolu o kadar da güzel olmayacaktır bence, her şeyi aynı model. Örgümüze bir değişiklik katacak bu. Evet, az kaldı. Şuradaki fazlalıkları da yine bunun içine alıp bunları da saralım. Çünkü ileride yok etmemiz zor. Fazlalıkları keseriz sonra buradan arkadaşlar. Evet, sonuna geldik. Bir iki kere daha yaptım. Umarım görüntüden çıkmamışımdır.
Evet. Elimizle düzeltebiliriz. Şekil verebiliyoruz böyle ama sert ama yine de şekil verilebiliyor. Arkadaşlar çantamın dikimini tamamladım. İçi bu şekilde görünüyor. Yani isterseniz eğer astarsız kullanabilirsiniz. Ama ben astar dikmek istiyorum. Daha güzel görünüyor bence. Bunun için kumaşımızı iki kat koyup çantamızı da üzerine koyup alttan, üstten ve yanlardan pay bırakarak kesiyoruz ve sonra elimizle ya da makine ile dikiş dikiyoruz. Sonra diktikten sonra tam kare olarak diktikten sonra uçlarından bu şekilde dikip şu köşe kavisini veriyoruz. Yapmayabilirsiniz de bu kısmı. Bakın şöyle çantanın kendi kare duruşunu vermek için o şekil katlıyoruz. Böyle astarımı diktim ben. Tabi astarın düzü içinde olacak. Şimdi tek elde yapıyorum. Biraz zor oluyor. Bu kısımları çekmek zor oluyor arkadaşlar. Bir önceki videoda gene anlatmıştım. O yüzden sadece üstten bir bahsedeceğim böyle. Çantamızın içine koyup astarımızı düzü böyle iç kısımda olacak şekilde böyle kenarlardan dikerek, elle de olur dediğim gibi makineyle de olur. Şu şekilde dikerek astarlama işlemini gerçekleştireceğiz. Daha sonra buraya isterseniz iç kısmına bir çıt çıt dikip bırakabilirsiniz ya da fermuar gene iç kısmına, bu kısma astarın birleştiği noktaya dikebilirsiniz. Bu size kalmış. Evet, gördüğünüz gibi bunu da tamamladıktan sonra çantamız tamamen bitmiş olacak. Astarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben astarlamamı bitirdim. Böyle iki tane de çıt çıt diktim çantama. Böyle bir gül ekledim. Yazımızı ekledim. Şöyle bir askı yaptım. Bu askının yapımını şimdi size göstereceğim. Bunu yapmıştım. Dikim videosunu da çekmiştim aslında. Bu videoyu ekleyecektim. Yalnız silinmiş. Nasıl oldu bilmiyorum. Bunun aynısını daha önce yeşil çantada uygulamıştım. O yüzden onun linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim.
Bu gülün de bir boy büyüğünü yapmıştım arkadaşlar. Onun da linkini gene bu videonun açıklamasına ekleyeceğim. Bunu tam yarı ölçüde hazırladım. Onu 100 zincirle yapmıştım. Bu 50 zincirden oluşuyor. Boyutunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İster 50 zincirle başlayın, böyle küçük bir gül yapın. İsterseniz daha büyük bir kağıt gül yapmak istiyorsanız 100 zincirle başlayıp oradaki talimatları birebir uygulayabilirsiniz. Çantam bu şekilde tamamlandı. Şimdi size bu askının yapılışını da anlatayım bir örnek üzerinde. Bunu yaparken paylaşamadım çünkü çok büyük ebatlarda yapıldığı için bunu çekmem çok mümkün değil arkadaşlar. 3 kişi yaptık bunu. Hani yardım alarak yaptım. Tek kişinin yapması da zor. Ya da bir yere bağlamanız gerekiyor ama gerçekten zorlanılıyor. Zor oluyor yapmak. Şimdi size şöyle bir iple göstereyim ben. Şimdi öncelikle askımızın boyutunu bir kendi üzerimize ölçüp onu bir tespit etmemiz gerekiyor. Diyelim ki 1 metre. 1 metreye de şu kadar varsayalım. Bunun tam 2 katı olacak şekilde ölçü alıyoruz. Yani 2 metre ölçüyoruz. Bir de 10 santim kadar da fazladan bükme payı. Hatta 10 santim bir tarafa, 10 santim bir tarafa, 20 santim bükme payı bırakıyoruz. Fazlasını kesebiliriz ama eksik olursa bir işe yaramaz. Toplam bu kadar. Yani çanta ölçümüzün 2 katı artı 20 santim şeklinde bir ip hazırlıyoruz. Sonra bunu biri tutuyor arkadaşlar böyle. Bu tarafında başka bir arkadaşınıza tutturuyorsunuz ya da bunu bir yere takabilirsiniz, bağlayabilirsiniz. Şimdi küçük yapacağım için ben daha kolay olacak. Böyle sara sara birkaç kat, istediğimiz kalınlığa gelene kadar böyle birkaç kata şeklinde hazırlayalım. Bakın küçük ebat bile zor oluyor tek başına yapmak. Şimdi bu kalınlık yeter. Bu ikiye katlanacak arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey olacak. Bu kalınlık benim için yeterli. Siz kendi isteğinize göre kağıt ipinizi katlayabilirsiniz. Makrome ipten de yapabilirsiniz. Her tür çanta sapında bu kullanılabilir. Bu kordon çok kullanışlı bir kordon. Şimdi ucunu takmam lazım parmağıma. Tamam. Şimdi iki ucunu da sabitledim. Bunu böyle tutuyorum. Bu da burada parmağımda. Şimdi bunu arkadaşlar iki kişi yapıyorsa eğer biri sağa bükecek, diğeri sola ya da tam tersi. Böyle büküyoruz. Bükebileceğimiz kadar bükeceğiz.
Bayağı bir zorlanmamız gerekiyor. Bakın böyle bıraktığımız zaman toparlanabiliyor olması lazım. İki taraftan da bayağı bir bükebildiğimiz kadar bükmeye devam edelim. Tamam. Şimdi böyle her taraftan bükülmüş oldu. Şimdi iki kişi olursa iki kişi bir tarafa gelip tek kişinin eline verecek bu ucunu arkadaşlar. Bakın şimdi iki ucu da bir elimde. Burası da böyle. Şimdi bunu bırakacağım. Ve dönecek birbirine böyle yuvarlanarak kordonumuz oluşmuş oluyor. Bakın ne kadar güzel oldu. Böyle farklı bir kordonla çantanıza çanta askısı yaparsanız bayağı farklı duracaktır. Güzel duracaktır arkadaşlar. Daha sonra bu ucunu zaten böyle diktim. Diğer tarafından boyunu ayarlayabilirsiniz. Diyelim ki kesmeniz gerekiyor. Kısalttınız. Önce burayı böyle sıkıca dolayıp bağlayacaksınız. Daha sonra ucundan bir iki santim bırakıp kesip sonra buraya monte edebilirsiniz. Bunun da gene montajı yeşil çantada var. Ben onun da linkini ekleyeceğim. Yeşil çantanın da linkini ekleyeceğim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin için faydalı olmuştur. Siz de bu teknikleri kullanabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.